Kalma oyunu.
Ben bugün çok hırslı geldim buraya.
Benden daha iyi olduğunu düşünmüyorum.
Başka birinin ondan daha iyi olabileceğine inanamıyorum.
Asena mı Elif mi? Hazır.
Hadi kızlar evde. Lütfen buz.
Geliyor.
Sakin olsana sen.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce sizden ricamdır, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi iki tane canavar arkadaşımız düelloda ve ikisi birbiriyle yarışacaklar arkadaşlar. Şöyle baktığında aslında hani diyorsun ki böyle bir çirkeflikleri olmasa, mesela Elif'in hiçbir çirkefliğini görmedim. Lakin Asena'nın biraz var. Yani olmamış olsa Asena senin de böyle ne güzel geçinecek insanlar ve sevilecek durumdasınız. Anlatabildim mi? Yani keşke hani o tür şeyler olmasa, biraz daha biz de sizi daha çok böyle severek destekleyebilsek diyorum. Benim sizinle bir hani şeyim yok açıkçası. Her ne kadar Asena'nın çirkefliği olsa da yani ben ne yarışmacılar tanıdım. Bu nedenle Asena benim için onların yanında melek. Örnek olarak Nagihan yanında benim için Asena melektir arkadaşlar. Elif'le bir sorunumuz yok zaten. Elif'i severiz biz. Arkadaşlar sizce hangisi Survivor'dan veda edecek? Şimdi dünkü kim, hani dün çıkan düelloda ben bunu söylemiştim zaten daha öncesinden, kimin Survivor'a devam edeceğini, kimin ikinci düelloya kalacağını ve kimin veda edeceğini bunu net olarak söylemiştim ve benim dediğim gibi de çıktı arkadaşlar. Hangi videoyu paylaşıyorsam öncesinden söylüyorum ve benim dediğim gibi çıkıyor. Şimdi yani diğer Meryem'le Yağmur'un Survivor'a devam edeceğini, bu iki yarışmacının da son düelloya kalacağını söylemiştim ve Survivor'dan aslında veda edecek kişiyi de ismini de söylemek istiyorum. Veda edecek ismini ben açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Asena olacak. Elif Survivor'a devam diyecek. Peki siz buna ne diyorsunuz? Bir de sizden dinleyelim yorumlarda. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.